Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz. Bir maç atalım. Euro iki bin yirmi dörtte. Euro iki bin yirmi dörtte bit-, bitti biliyorsunuz ki. Oyuna yüz iki kartlar geldi. Hollanda ile oynuyoruz. Bakalım yenecek miyiz? B F G, Gang, Pink. Şu takımın ismini bilmiyorum. Şunun da. Şunu da, şunu da Inter, Juventus diye diye gidiyor. Ben İtalya'daki yarı takımın ismini bilmiyorum arkadaşlar. Ama çok kötü takımlar olduğunu biliyorum. Milan, Juventus. İkisinden biri hep şampiyon oluyor. Süper Lig'de Galatasaray. Genelde iki kupa kazandı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç o kupaları kazandı. iki bin yirmi üç yılında kazandı. iki bin yirmi dört yılında kazandı. Yani bu sene. Şimdi Musiala. Musiala. Musiala çekti. Musiala. Musiala'nın ortası. Vlahovic'in kafası son anda. Şimdi geliyorlar. Xavi Simons. De Jong. Steven Gerrard aldı topu. Gerrard. Gerrard vurdu uzaklardan dışarıya. Versong. Geren, Dumfries. Van Dijk. Gerrard. Rinking. Xavi Simons. Depay. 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 Depay vurdu kaleci. Neuer ikinci pozisyon dışarıya. Penaltı. Hakem penaltı dedi. Ter Stegen sana güveniyoruz derken Depay gol attı. iki bir. iki bir Hollanda önde. Rahatsız atacağız golü. Şimdi De Jong. Gakpo. Şimdi Biging. Biging. Biging verdi pasını. Craig King. Craig King ilerliyor. Craig King. Verdi pasını Di Maria'ya. Andron Di Maria. Di Maria kaleci Ter Stegen.
Barcola verdi Steven Gerrard'a, çıkarttık, vurduk, gol. Steven Gerrard. iki iki maç. Rissing, Depay. Depay çekti bir baktı arkadaşlarını, Xavi Simons'a verdi pasını. Xavi Simons. Simons verdi. Ferdi Musiala'ya. Musiala. Musiala oynadı Barcola'ya. Barcola. Barcola çekti. Barcola baktı. Van Dijk. Gerong. Verdi Gerrard'a. Musiala. Dan Vlahovic'e. Vlahovic dışarı. Vlahovic dışarıya vurdu. De Jong. Verdi Simons'a, Vlahovic aldı. Vlahovic oynadı. Geçmedi pası Gerrard'a. Şimdi Xavi Simons. Verdi Dumfries'e. Dumfries'ten Gakpo'ya. Bu arada hakem ilk yarıya ay ikinci yarıya artı bir verdi ve maç bitti. Ay maç bitti. Uzatmalar. Şimdi Depay, Xavi Simons, Gakpo, Musiala aldı. Ya Musiala, Musiala Van Dijk. Tekrardan Musiala kap topu verdi Barcola'ya. Barcola çekti. Vurdu kaleci. Verbruggen. Şimdi ortasını açtı. Vlahovic vurdu, gol. Vlahovic. Steven Gerrard'ın ortası. Vlahovic'in golü. Şimdi Xavi Simons. Xavi Simons'tan De Jong'a. De Jong'dan Gakpo'ya. Gakpo. üç iki maç. Şimdi Musiala aldı topu. Musiala, Musiala götürdü. Musiala, Musiala. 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 Vurdu ve Burgen. Krenkin. Gerrard, Barcola, Barcola, Van Burgen. Van Burgen. Bir iki.
üç iki biz yeniyoruz. Şimdi Vlahovic verdi Musiala'ya. Musiala. Musiala. İkinci devre başladı Musiala. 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 Musiala çekti baktı. Musi Allah kaleci. Şimdi Gerrard aldı gene Van Dijk. Musiala gene vurdu. Şimdi de De Jong. Musiala gene vurdu. Gene Van Dijk. Van Dijk De Jong ikilisi çok güzel orayı kapattılar. Şimdi Zayt. Zayt vurdu. Zaten Xavi birisinden döner. Bak. Şimdi bu, bunda da dönecek. Şimdi bu orta işte bunda da dönecek. Bak Van Dijk'ten döndü. Şimdi bunda da dönecek. Bunda da dönecek. Bak hep dönüyor top, anladınız mı? Onlardan sekiyor bize geliyor. Sekiyor bize geliyor. Ne garip bir pozisyonlu o ya. Ve maç bitti. üç iki kazanıyoruz. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Lütfen açın. Hangi içerikleri ya- yapalım yazın. Oyun, hangi oyunlar oynayalım, hangi içerikleri yapalım yazın lütfen. Yazmıyorsunuz, ben seçiyorum. Hepsini çok seviyorum. Bay bay.